Zodiac bulunmuş. Oo. Bir dakika. Zodiac'a doğru, ben onu şey yapacaktım ya. Nerede? İzleyelim mi? on dakikalık video var. Zodiac. İzleyelim arkadaşlar. Fark etmez abicim. Bulunsun, yalan olsun olmasın. İzleyelim anasını satayım. Bir dakika. Tamam, bu videodan sonra bana hatırlatın, ameliyatı anlatayım.
Her şey yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış sekizde saat yirmi üç civarında Vallejo, Kaliforniya yakınlarında başladı. on yedi yaşındaki David Faraday ve on altı yaşındaki Betty Lou Jensen vahşi bir şekilde öldürüldü. İnsanlar bu cinayetin sadece bir başlangıç olduğunu bilmiyordu. Geçip giden aylar boyunca sayısız insan kendine Zodiac diyen bir katil tarafından öldürülmüştü. Elinden kurtulanlar vardı ama adamı net olarak tanımlayamıyorlardı. Bunlar yetmezmiş gibi Zodiac gazetelere polisler için şifreli mektuplar yollayıp onlarla dalga bile geçiyordu. Bu şifreler zamanında gazetelere bastırıldı ve bazısı gönüllüler tarafından uzmanlardan bile önce çözüldü. Ama öyle bir şifreleme vardı ki bu şifreyi elli bir yıl boyunca kimse bulamayacaktı. Ta ki bundan dokuz ay öncesine kadar. Şifre David Oranchik tarafından elli bir yılın ardından çözülmüştü ve bu tarihin en zor şifrelemelerinden bir tanesiydi. Bunun için algoritmalar oluşturuldu ve
Hayır arkadaşlar, biz bunu izlemedik. Bir hafta önce bunu göndermiş adam. E, YouTube'a koymuş. Ben bir hafta önce Türkiye'deydim. <laughs> Bunu biz izledik diyor adam ya. Sen izlemişsindir. Ben izlemedim şahsen.
programlar yazıldı. Bu şifreyi çözülmesi imkansız kılan bir şey vardı. O da Zodiac katilinin şifrelemeyi yaparken paragraflar
Ya videoya bak arkadaşlar. Bir hafta önce bak. Ekim sekizde koymuşlar. Ben Türkiye'deyim. Ben bir ay yayın açmadım.
arasında yaptığı yazım yanlışlarıydı. Ama yine de David Oranchik ve alanında uzman kişilerin işbirliğiyle bu
Bir dakika. Nigma daha mı iyi? Yoksa bu mu daha iyi? Adal'dan mı izleyelim, o Nigma mı ne? Ondan mı izleyelim? Oo. Adal. Tamam, böyle devam edelim.
mektubun şifrelenmesi tamamen çözüldü. Ben de bu şifrelerin çözülmesinin ardından bir belgesel hazırlamaya çalıştım ve bir hafta araştırmalarımın sonucunda bir video yaptım. Bu belgesel tadında Zodiac'ı anlatan ve motivasyonunu çözmeye çalışan bir videoydu. İkinci video ise mektuptaki şifrenin nasıl çözüldüğüyle alakalı detaylı bir inceleme videosuydu ki her algoritmaya kadar her şeyi anlattım.
Hmm.
Katil ise emekli F B I ajanları tarafından geçen günlerde tespit edildi. Bu tespiti The Case Breakers olarak bilinen kırk kişilik bir grup yaptı.
Bu grup emekli olmuş F B I ajanlarından ve alanında uzman kişilerden oluşan gönüllü bir ekip. Daha önceden çözdükleri başka davalar da var. Kendilerinin dediklerine göre Amerika'da iki yüz elli binden fazla faili meçhul dava var ve her yıl bu faili meçhul davalara altı bin tanesi daha eklenmeye devam ediyor. Bunun sebebi de Amerika'daki personel eksikliğinden kaynaklı ve bu gizemli olayları çözmek için de kendileri bir grup kuruyorlar. Böylelikle de Zodiac katili gibi gizemli davaları inceliyorlar ve duruma açıklık getiriyorlar. Yıllarca süren araştırmaları sonucu katilin Gary Francis Post olduğunu belirlediler. Katil bulunmasına bulundu ama Gary Francis iki bin on sekiz yılında
Ya ölmüş bir adama hüküm giydirmek kolay. Kendini <laughs> savunamıyor ki adam, ölmüş.
çoktan hayatını kaybetmişti. Gary'nin özel mülkünde aramalar yapan ekipse ona ait karanlık odada bazı fotoğraflar ele geçirdi. Bilmiyorsanız karanlık odalar eski analog fotoğraf makineleri için yapılan özel odalar. Kırmızı bir ışık oluyor ki kırmızı ışık filmleri etkilemiyor ve filmleri belli kimyasallarla yıkadıktan sonra da fotoğraflara ulaşıyorsunuz. Böylelikle de fotoğraf kağıdına basabiliyorsunuz. Günümüzde kullanılan, hatta benim de şu an kullandığım dijital kameralarsa bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilk kez ortaya çıkıyor ki analog kameraların yerini alıyor. Zodiac katilinin bin dokuz yüz altmış sekiz yılında öldürmeye başladığını düşünürsek o tarihlerde sadece analog kamera kullanılıyordu ve emekli F B I ajanlarının evde bulduğu bir fotoğrafsa katilin Post olduğunu kanıtlar nitelikte. Zodiac katilinin robot resmine bakalım. En başında alnında karışıklıklar var gibi duruyor ama onlar aslında yara izleri ve Gary'nin analog fotoğraf makinesinden kalan bir fotoğrafıyla da uyuşuyor. Gary'nin de alnında yara izleri mevcut. Daha sonradan polisler bu durumu araştırıyor ve Gary Post'un elli dokuz yılında bir trafik kazası geçirip alnından yaralandığını öğreniyorlar. Cold Cases'ta çalışan eski bir ordu kontrespiyonaj uzmanı Jen Buchholz'un dediklerine göre diğer deliller Zodiac tarafından gönderilen ve katilin kendisi olduğunu açıklayan mektupların şifrelerinin çözülmesini de içeriyor. Daha önceden katilin ismini içeren şifreli bir mektup biliyorduk ve bu şifre çok kısa olmasına nazaran öbürkülerine göre çözülememişti. Bunun sebebi de aslında katilin tam adını bilmeniz gerekiyor ki o şifreyi çözebilin. Çünkü anahtar kelime o. Bu da Zodiac tarafından kurgulanmış akıllıca bir oyun. Çünkü şifreyi çözebilmek için Zodiac katilinin tüm adını bilmeniz zaten lazım.
Abi kan var.
Üzerine de yolladığı mektupların bazı kısımları anlamsız cümlelerden oluşuyordu. Davayı çözen uzmanlardan birinin açıklamasına göre Zodiac katilinin tam ismini sırasıyla mektuptan çıkarırsak bambaşka anlamlara gelen alternatif yazılar ortaya çıkıyormuş. Şifrenin içinde şifreler. Ayrıca ekip Cheri Jo Bates'in de Zodiac katilinin kurbanlarından biri olduğunu düşünüyor. Bu cinayet ilk bilinen Zodiac cinayetinden iki yıl öncesinde işlenen bir cinayet. otuz bir Ekim bin dokuz yüz altmış altıda San Francisco'nun güneyinden yüzlerce mil uzakta Riverside'de işlenen bir cinayete gidelim.
on sekiz yaşındaki Bates, babasının polise kayıp olduğunu haber vermesi üzerine Riverside çevresinde aranmaya başlanıyor. Polisler Bates'i ararlarken şehir koleji kampüsünde bir ara sokakta onu ölü buluyorlar. Ama bu cinayetin
Buna ne, Amerikalılar buna ne inanıyor biliyor musun? Zodiac başka bir suçtan dolayı hapse gidiyor, hapiste ölüyor. Öyle inanıyorlar Amerikalılar.
katili bulunmuyor. Ekipse Post'la Bates'in arasındaki tesadüfleri sıralamaya başlıyor. Post, Bates'in cinayet mahallinden on beş dakika uzaklıkta bir hastanede silahlı bir olay için tıbbi kontroller yapıldığı sırada hava kuvvetlerinde gaziydi. Ayrıca olay mahallinde üzerinde boya lekesi olan bir kol saati de bulunuyordu. Post'un kırk yıldan uzun bir süre boyunca para kazanmak için evleri boyadığı da biliniyor. Zodiac katilinin ise askeri bir botla olay yerinde dolaştığını da önceden biliniyordu. Post da eskiden hava kuvvetlerinde bulunduğundan bu da bir eşleşme oluyor. Casebreakers ekibi ise bu kanıtlarla Riverside Polis Departmanı'na gidiyorlar. Ama polis departmanı hala açık olan bu davada Zodiac katiliyle uyuşacak bir durumun olmadığını söylüyorlar. Ve onları F B I'ye yönlendiriyorlar. Tabii grup emekli F B I ajanları ve alanında uzman kişilerin içerisinde de olsa resmi bir aksiyon alamayan bir grup. Daha sonraki gelişmelere göre ise de bu dava üzerinde araştırmalar hala sürdüğünden de daha fazla detay verilmeyeceği açıklanıyor. Davaya bakanlar Bates'in Zodiac katilinin altıncı kurbanı olduğunu da düşündüklerini ekliyorlar. Zaten Zodiac katili otuz yedi kişiyi öldürdüğünü söylüyordu ama bunlar belirlenemiyordu. Faili meçhul bir sürü cinayet vardı ve Zodiac'ın belli bir stili yoktu o zamanlar. Stilini oluşturduktan sonra zaten anlaşılmaya başlandı. Belki de ilk öldürmelerinden sonra kendine bir stil oluşturduğu zaman polislerin dikkatini çekti ve biz onu Zodiac olarak algıladık. Tüm elde edilen kanıtlardan sonra da Post'un komşularına giden ekip Gwen adında soyadını vermek istemeyen, olaya ışık tutabilecek bir tanıkla konuştular. Gwen bebekken annesi onu yan
Vallahi ben e, <laughs> anlamıyorum bazı şeyleri mesela benden kaçıyor yani. Ben ne ya? Buraya gittik. Bence e, bunu kim dedi abi? Bunu bunu kanıtlamışlar mı? Bu gerçekten olmuş mu? Zodiac zaten öldü arkadaşlar. Bu bir gerçek adam. O kadar zaman geçti de. Bakayım Nagma'ya. Evet ben bunu sevmedim ya. Bu adamın şeyi Türkçe mi? İngilizce mi? Zodiac. Bunu izledik biz arkadaşlar. Bu bir dakika.
Squid
Göremiyorum. Ya bırak abicim, Zodiac'ta izli bir şey yapmış mı bu adam? Göremiyorum ben.
Mm-mm. Yoksa ben mi görmüyorum? Hmm. Yok, göremiyorum arkadaşlar. Geçelim onu ya. Ya abi ben o Adalı'nınkini de izledim yani, şimdi bakıyordum. Yok abi. Bence şey, bence gerçek değil. Şahsen. Siz ne düşünüyorsunuz? Ne diyor? Elmango yüz cheers gönderdi. Seviyorsun kral, böyle devam. Teşekkürler canım benim. Abi selam. Cecil Otel vakası Cecil Otel vakasını daha önce duymuş muydun? Ha, siz onu biliyor musunuz arkadaşlar? Ce e, ne diyor? Seçilme Otel. Otelin ismi neydi ya? Doğru, o Elisa bayağı garip. O bayağı korkutucu bir şey ha bu arada. Yalanlandı. Zodiac yakalanmamış. F B I yalanlandı diyor. Evet, zaten kulağa da bana, ben dinledim bayağı. Bazı şeyler kulağıma uymadı. Ondan dolayı aynen aynı fikirdeyim.